Sen ne mi yedin? Yapmamışlar mı benim oğluma ya? Allah Allah. Çık çık çık. Çık hadi çık çık. Çıkamıyor mu? Bıdık. Tommy bize mi gelmiş? Tommy gelmiş mi bize? Nerede Tommy? Aha Tommy. Gel Tommy gel.
Gidi.
Nerede oğlum Tommy? Gel Tommy gel.
Yine.
Tut oğlum. Tut Tommy. Tut oğlum hadi. Tut tut tut. Pilavını yedi senin çabuk. Tut Tommy tut. Gel.
Evet. Komşumun bana verdiği ağaçlar, ağacından, kendi ağacından mandalina, portakal, limon. Annem iyi. <laughs> Afiyet olsun Seyfi Hanım.
Kemal amcası verdi senin hangisiyle?
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Ana portakaldan kek yap.
Allah daha çok versin. Portakal çok var. Dedi ki sarı limonlardan toplayayım dedi.
Hmm.
Şimdilikten yeter dedim ya. Bu ben diyeyim ki şey ağacını dikeceğine çam bayağı bunlardan.
Portakal mandalina dik he.
Portakal mandalina dikeceğim.
Kışın lazım ya.
Aynen. Bıdık. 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 Bıdık diyorum.
Deme, gelmiyor.
Bak bak.
Al.
Bak. Bir bak.
Al. Geç. Kim çağırıyor bak.
Gel. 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 Gel.
Next. Ne? Ne Menekşe?
Bıdık sen oraya girecek misin?
Girecek, orada yatıyor bıdık.
Bıdık sen oraya girecek misin oraya? Oraya girecek misin sen? Bir gir de göreyim bundan sonra.
Gidiyor. Gidiyor, oraya gidiyor. Ha yerine gidiyor. Menekşe susandın değil mi kızım? Ot yiyesin de geldi. Su da içesin geldi. Değil mi kızım? Hı hı. Ay Menekşe'nin arnına ne bağladın? Bir şey bağlamışsın sanki.
Kime?
Şu köşesine boncuğun.
He. Ham, ham elma.
Ne o? Ne işe yarıyormuş?
Kim biber dediydi onu da. Öbürüne de koydu. Niye?
Karı demedi. Ömer'in babası dedi ya.
He, o mu dedi ham elma, doğru diyor. Ha, ot vereyim size, başka bir şey yok. Su vereyim mi şimdi içecek?
Ben de hurma yiyorum bir taraftan.
Su içecek mi? Su içecek mi?
Hmm, ne istiyorsun?
Bak burada kim varmış? Bak. Anam beni cenneti neredeymiş kızım? Aslan kızım, aslan kızım. Ne, ne? Hani benim kızım hani? Abi etini. Az kaçını. Oradan da kaçayım, hadi kaçayım. Ne? Ne diyorum? Ne? Ne? Oy, oy, oy. Ne?
Baba Zümrüt ne kadardır bizde? Beş senedir Zümrüt bizde biliyor musun?
Ha? Doğduğundan beri bizde.
Beş sene oldu işte.
Beş sene yok ya.
Dört sene var.
yirmi iki doğumlu.
E
Şey yirmi bir doğumlu.
tamam.
iki bin yirmi bir.
Dört senedir bizde.
iki bin yirmi ikide bu. Şeylerinde, pasaportlarında yazılı hepsi. Tarihi de değil mi kızım? Değil mi? Benim kızım.
Menekşe'min sütünü yiyoruz.
Kaçına ya geleceksin.
Şu an Menekşe'min sütünü yiyoruz. Evet. Evet kızımın.
Lambayı yaksaydım keşke.
Kızımın kızımın.
Kızım ikiz, ikiz, iki tane var. Karnı çok büyük.
Ha ikiz.
Lambayı yaksam değil mi?
Bak ben bana elletmez işte kendini.
Değil mi? Değil mi? Oo, Ferit Efendi yatıyor, göğüs getiriyor.
Hiç kalkmıyor, yok yok.
Sen yatıyor musun oğlum Ferit Efendi? Aksinin şeyi öyle olur kenara niye?
Ver baba otlarını.
Otu vereyim kızım hadi.
Susadılar mı acaba?
Zümrüt de kalkar şey. Ferit de kalkar. Ay anasını ya.
Ne oldu?
Bu otu nereden aldın? Hazır ot değildim. Bunu nereden aldık? Yani Şeref abiden değil mi?
Bu şerefte Karaboğaz otu.
Ee, Menekşe yok. Menekşe nasıl uzanıyor? Menekşe Bey niye çıkacaksın neredeyse?
Geçen günü az daha elimizi Mevlüt ısırıyordu.
Niye?
Tam şuramdan ısırdı aldı.
Ot verirken mi?
Ot verirken Mevlüt'e aldı.
Anlamaz ki ot yiyeceğim zanneder.
Ha.
Evet Seyfi Hanım yine yoğurmuş bahçeyi.
Ne? Benim kızım.
Bir ben bunun otunu temizleyeyim ya.
Ne güzel büyümüş ha bak, demek ki serin havayı seviyor.
Ama yok ana biraz ben almışlar.
Anne pırasaları hep kesmişsin ya.
Bir yandan çıkıyorlar.
Ne?
O da iyiymiş ha.
Hı hı. Kestik yedik.
Ama köy pırasası daha güzel oluyor.
Oh, oh. Ne?
Hep yumurtalı yiyorsun değil mi sen onu?
Hı hı.
Ben beklemem lazım bunları.
Bunun otunu ben bir temizleyeyim.
Sularını da vereceğim.
Aynen.
Ondan sonra.
Bu yana bu yana.
Aynen yeşil mercimeğe doğradın mı dereotu?
Doğradım. Bu yana bu yana.
Şey de dikelim, yeşil soğan, yeşil soğan.
Dikeceğim tabii malzeme.
Şifleyen soğanları dikelim. Yeşil soğan da yeniyor yumurtalı.
Buraya yeşil soğan dikeceğim.
He, güzel olur. Kışın kışın şey daha.
Aa buradan o kadar yeşil soğan.
Marul da yok hani marul. Ha orada var. E bunun içine bir şey bitmiş ya, dereotu.
Hmm, tohum sıçram şuraya.
İstediği zaman bitmez.
Ne? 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 Beni sen özlüyor musun ben bir yere gitmeyeceğim? Sen beni nasıl özlersin ya? Evet su vermeden niye ot veriyor?
Arka kapıyı bir açayım.
Su vermeyeni niye mala ya?
Ay vereceğim ya.
Soğuk ya.
Vereceksin de önce otu ver, şey suyu.
Hava soğuk ya.
Arka kapıyı açayım, bok sığıracağım boku.
Ne kız?
Aferin.
Menekşe. Hani benim tatlı kızım?
Hem ot diye hem sağa bakıyor. Bak.
Hani benim tatlı kızım?
Getiririm paramı.
Ne diyeyim benim hançerim? Haniymiş benim kızım? Benim kızım akıllı ya. Sadece suçu malları vuruyor.
İnsan vurmuyor.
Yok, malları vuruyor.
Mevlütciğim.
Evet.
Şu arkadan gel, arka kapı.
Hı.
Evet, bahçenin etrafını dolaşalım birazcık. Sonbahar yaprak dökümü.
Fırına da hamsi salladık.
Ha, evet onu çekmedik size arkadaşlar. Gidince çekerim şimdi.
Ona
Fırında sebzeli hamsimiz var. Tarık Bey'de tavada hamsimiz var. Annemin burada portakalları var ama sararmamış.
Sağlam amcam portakallar olmuş. Yıkılıyor portakallar bura baksana.
<laughs> Bu sanki güneş geç olacak gibi.
Buna güneş mi vurmuyor acaba ya?
Bu portakal mı yoksa şey mi? Bu Manavgat'taki şeyden mi anne?
Ben bilmiyorum, bu portakal diye vermişler. Yıkılıyor. Aha.
Ne güzel koktu dereotuyla maydanoz.
Bayağı var.
Şu çiçek Leyla dizisinde meşhur oldu. Ne yapıyorsun baba, üstüme attıracaksın? Hadi Seyfon'un peşine koş.
Hadi benim oğlum. Hadi. Hadi benim oğlum. Gel. Yap, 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 yap,
Ya öğrenemedin mi? Milletin köpekleri çocuk bezi getiriyor ağzında.
yap. Yap. Şu tokatlarım seni, tokatlarım seni. Seni tokatlarım, tokatlarım seni. Yetim oğlum. Kardeşsiz mi kaldın oğlum? Boş ver, ne yapalım? Ne yapalım? Çar budu hadi. Bıdık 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 bıdık. Bıdık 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 bıdık. Nerede oğlum?
Arıyor arıyor.
Gel bıdık gel. Nerede oğlum bıdık? Yok. Aha Tommy var. Tommy var aha. Haniymiş Tommy? Koş koş koş. Tommy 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 koş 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 koş. Koş Tommy. Koş Tommy. Lan beni kötü döverim diye bak. Ne oldu görürsün?
Senin, sen, sen, seni acayip seviyor ya.
Bıdık ben gidiyorum. Aha ben arabaya binip gidiyorum ha. Ben gidiyorum. Gidiyorum ben. Ben gidiyorum. Yayma lan ne varsa. Yayma lan.
Şeyin çok güzel çiçeği var ya.
Hı.
Portakal çiçeği gibi aynı.
He, ben gidiyorum.
Şunları da kazacak arkadaşlar, şu yerdeki gördüğünüz doğal ot. Onu çarşıda parayla satıyorlar ama bizimkiler burada durur böyle.
Yok.
Ay arı da var burada. Çok güzel anne. Ay.
Bıdık buraya gel.
Rengi çok güzel.
Ben sana geçme yerini bulurum, sen merak etme.
E burada kivi var yani arkaya doğru.
Ağaçtaki var ha.
Şu arkadakiler on büyümüş ya bak. Düşmesin oraya kopup da.
Hı?
Şunlar şunlar bak.
He, baban toplasın. Ceviz kadar olmuş ya bu da. İyi sulamadı herhalde bunda.
Kurak geçti bir de yaz.
He.
Gel, nereye gidiyorsun? Buraya gel. Çabuk. Geç önüne, kaybolursun.
Bıdık hadi ben eve gidiyorum.
Kaybolursun, yürü.
Bıdık. Burada yat, ben geleceğim az sonra.
Hem de kazmış evin üstüne Mustafa gördün mü?
Yo, nereye yazmış? Bakalım Mustafa'nın açtığı hende. Hani Mustafa nereye hende kaçtı bıdık? Orada ne var bıdık, oraya giriyorsun sürekli. Ay terliğim çıktı bıdık. Gel. Gel. He, su gelmesin diye.
Evin altına gelmesin ya, bakalım gelecek mi de?
E, dolup taşar ki yine.
Olmaz ya, gidecek olmadı.
Burada taflara mı kesmişler?
Evin önündeyim şimdi. Sen açacak beyaz çiçek nereye kaldı?
Beyaz çiçek solmuş. Annem artık bütün işlerini burada yapıyor. Yazın hep burada olur. Ama tabii kışın arı yok da yazın arı çok.
İçeri, içeri artık aramaz. Adam bir boy sıvıya sıvamadı gelip de.
Bir de baksana buradan bütün köyü izliyor ha.
Bir sıvamadı, ne yapayım, üstüme döküldü yaptı ya.
Her sıvası kaldı.
Sıva.
E sıvaya niye gelmedi ki?
İş almış, okul mu almış, ne yapmış?
Yaz anca bir türlü.
Ne sıva yapmaya geliyor ne para almaya geliyor. Paraya da gelmiyor.
Hayır ne yapmış?
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Para da istemiyor. Para isteyecek, ben de diyeceğim ki önce işimi bitir öyle para diyeceğim. O yüzden. İş bitirmeden para işi yok.
Kabak çekirdekten kurutuyorsun orada.
Ee,
Teyzem de biber dizmiş, bayağı biber de kurutuyor. Kırmızı tatlı biber, acı biber.
teyzen işine ya. Teyzem bir bir biber dizmiş. Mal yok, bir şey yok.
Kaç dakika oldu hamsi yatalı?
Yeni ya da hamsi pişer. İki tane kızım var orada geziyor. Bülük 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 bülük.
O tavuklar bizim mi?
Aha. Gel kızım hadi gel. Bülük hadi gel gel. Hmm. Bülük.
Evet, Tarık Bey'in hamsisi burada kızarıyor.
Yakışıyor.
Şöyle fırında sebzeli hamsi, patates, soğan. Şimdi üstüne sarımsak. Sarımsak nereden çıktı? Maydanoz.
Ya bunları yapana kadar zaten daha beş oldu saat.
Maydanoz. Burada salatamız. Uzun süredir bu anne poğaçası yoktu piyasada.
Arada babaanne poğaçası yapıyor, arada anneanne poğaçası.
Bir de dede poğaçası olsun da yiyelim daha.
Şu hamsinin altını ben kapatıyorum.
Kapat hamsi pişti.
Hamsi pişmiş.
Tarık hamsisini yiyebilir o.
Hamsi yapmayın.
Yok yok pişmiş bu. Ama çok şeye benzemiş böyle ızgara hamsi gibi olmuş Tarık.
Ha.
Sanki ızgara hamsi gibi.
Tam yok birkaç tane de çubuk yapsana oraya.
Ne çubuğu be?
Yok bu mayalı poğaçaya. Yani böyle yapmıyorduk mayalı poğaçayı.
Çubuk yok.
Ben şimdi öyle yapayım.
He, değiştirdi yani.
Ha.
Ya o küçük olanı.
Böyle mi işte?
Yok yani böyle ben şey de yapıyordum enli. Kemal amcam öbür arabalarının yanına motosikletini de götürüyor. <laughs> Bak Menekşe'den başkasının sesi çıkmıyor bu vakada.
Terbiyesiz de o yüzden. Terbiyesiz sana baş olmaz.
Niye? Bak diğerlerinin sesi çıkmıyor Tarık.
Adam onu yedirdi, daha adam eve çıkmadan bir daha bağırıyor.
Bir daha bağırıyor nereye gidiyorsun diye.
Senin yanındaki inek değil mi?
Ha.
Suyumutlu ses çıkıyor mu bak.
Yok, Zümrüt Hanım ya.
Bak şu.
Akıllı kızım.
Gitmeyecek, yatıyorlar hep.
Bak şu an annem burada konuşuyor ya, şu camdan sesi gidiyor ona da cevap
Gitti mi atay.
Benim sesim gittiği için yapıyor.
veriyor.
Bak şimdi.
Cevap veriyor.
Menekşe!
Bak Tarık.
Menekşe! Neye bağırıyor?
Gördün mü?
Ne istiyor acaba?
Gördün mü? Allah'ım yarabbim.
Korkuyor beni bir yere gidecek diye.
Aa.
Bak annem genelde ses çıkmamış. Bak annem oradan geçitten içeri girdi. Az köpeğe bir seslendi. Duyduğu gibi ortalığı yıkıyor. Hayvanlar annemi çok seviyor. Babam diyor köpek annem babam diyor köpek evin altına girdi çıkmıyordu yana girene kadar.
Geleyim mi kızım? Bak bak. Geleyim mi, acıktın mı?
Görüyor bak.
Tamam.
Seyhan'ın büyük işleri var. Bunu da sattı mı Seyhan bir ay ağlar durur.
Hiç de ağlamaz.
<laughs> Allah durur.
Annem ağlamıyor, hayır.
Ağlamıyorum. Ağlamıyorum da ağlamıyorum.
Yok yok baksana el alemde hiç yok böyle işler.
Dinlenecekmiş.
Ağlamıyorum.
Beş kilo süt mü alıp da yoğurt yapamayacak.
Samsun'a şöyle bakıyorum. Bunların inekleri yok dedim. Bunlar az mı? Yok. Balkondan bakıyorum. Bir sürü ev var ama hiç kimsede inek yok.
Aynen.
Bir de danadır gider belli olmaz.
Evet, kışlık bahçemiz. Annem buraya ne ekmiş? Soğan. Ne dikti ha? Soğan mı dikti?
Beş kilo soğan dik.
Ha bitmeye başlamış ilk üçler.
Ha.
Burada marullar var. Şurayı da bellemiş, daha hiçbir şey ekmemiş. Burada armut mu var bahçenin içinde? Elma mı atmışsınız? Ağlıyor. Resmen ağlıyor inek.
Menekşe'nin bağırmasına bak.
Menekşe menekşe.
Sana gibi bağırıyor kızım.
Kızım.
Fındıklar püskül olmaya başlamış.
Menekşe.
Bugün çok güzel bir hava var.
Menekşe kimseye yabancılamıyorsun.
Sağa bak kessin.
Bıdık hadi dışarı
Çık çık dışarı.
İyi tıraş ettiydik ya.
çıkıyor.
Hadi.
Oğlum.
Bıdık buradan bir adım ileri gelemez.
Hadi oğlum çık oğlum.
Çık dışarı Bıdık.
Hadi çık oğlum bak.
Çık.
Bahçede izin yok.
Hadi bıdık.
Dışarı. Dışarı.
Bıdık. Çık oğlum hadi hadi.
Hadi çık dışarı.
Çık oğlum hadi.
Gel.
Gidi seni.
Gel. Orada dur. Ot mu istiyorsunuz? Bak Menekşe evet dedi, hani ot istiyormuş. Tamam. Tamam kızım.
Menekşe. Neredesin kızım? Hoş yerim senin kızım sesini.
<laughs> Kısık ses.
Benim akıllı kızım. Zümrüt.
Annemin limonu.
Gördün mü de? Zümrüt. Neredesin kızım? Zümrüt. Kim geldi kızım? Senin karnın doyuruyor mu?
Anne bunlar reçel yapıyorlar ha. Alıp reçel yapıyorlarmış bunlar. Bir... Çok güzel kokuyor ama.
Aa,
Bak.